Yani bu seneki sezon malum doldu. Yani takvim dolu Kasım'a kadar. Önümüzdeki sezonu tekrar şey yapacağız, telafi edeceğiz. Daha önceki illerde yaptığımız gibi. Evet. Geçen sene Samsun'da mesela meteorolojiden dolayı çok kısıtlı bir gösteri yapmıştık. Bu sene affettirdik. Artık önümüzdeki sene de Ereğli'yi kendimizi affettireceğiz.
Olur.
Biz şartları zorladık. Yani sabahki o uçuş bile şartları zorlama uçuşuydu.
Evet.
Yani gösteri öncesi herhangi bir uçuş yapmamaları lazımdı.
Tahmin ettim.
Tek sort uçmamız lazım ama arkadaşlar ellerinden gelen en iyisini yapmaya çalıştılar ama maalesef işte
O zaman sizler şey yaparsanız.
elimizde olmayan sebepler var. Tabii. Olsaydı tek uçak hakikaten yatırım.
Sevgili Karadeniz Ereğliler, bugün icra etmeyi planladığımız gösterimiz Karadeniz Ereğli için ve bizim için bir ilk olacaktı. Fakat biliyorsunuz ki uçuş ve daha da önemlisi sizlerin emniyeti bizim için her şeyden önemli. Sizlere bugün gösterimizi icra edebilmek adına 2 gün önceden İzmit Topel Meydanı'na intikal etmiştik. Ancak 2 gün boyunca kalkış yapacağımız Topel Meydanı ve Ereğli'nin meteorolojik şartlarının uluslararası gösteri kuralları limitinin altında olması nedeniyle çevre tanıma ve prova uçuşumuzu icra edemedik. Yine bu kurallar çerçevesinde çevre tanıma ve prova yapamadığımız bölgeye gösteri yapamayacağımızdan dolayı Ereğli gösterimizi ne yazık ki bu sene iptal etmek zorunda kaldık, üzülerek belirtiyoruz. Ama şunu söylemek isteriz ki bizler var olduğumuz sürece sizler için uçmaya devam edeceğiz. En uygun zamanda, daha güzel bir günde sizlerle tekrar buluşmak dileğiyle diyoruz. Anlayışınıza sığınıyoruz ve saygıyla duyuruyoruz.
Yani çok güzel yapmış. Her ne kadar bugün imzamızı atamasak da en azından imzalı posterimizi getirdik.
Çok değerli bizim için.
Ama biz bunu borç hanemize yazdık kendi adımıza.
Çok güzel. Sizin var olduğunuz müddetçe biz bir gün gelir uçarız ileride.
Yani ben inşallah görevi bırakmadan buraya bu borcumu ödemeyi çok arzularım.
Ne kadar yılla sayılı mı görevdesiniz?
En az bir sene daha buradayım. Evet, en az bir sene daha görevim var.
Yok, yok, yok.
Bizim içimize hiç
Selim Üsteğmen,
Ama şartları zorladığınızı
sinmedi.
Selim Üsteğmen 2 gündür hastanede git gel Selim'le falan, yani bu gösteri anlatacak.
çok heves ettiğinizi biliyorum.